Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul genelimizde bir su kaçak adresimiz vardı. Yerimiz Esentepe Mahallesi, Sultan Gazi. Geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Termal kameramızla ve dinleme cihazımızla yerini tespit ettik. Şu şekilde yerini gösterelim. Tam nokta atışı yaparak soğuk suya fazla yaklaştırma. Uzak. Işık mı oluyor? Evet, şöyle bir de rengini değiştirelim. Daha çok net belli olsun. Heh. Tam mavi olduğu yer. Bu hattımız, bu kaçağımız soğuk sudadır. Ve şu an tamiratını yapacağız. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0212 475 48 89 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Bir de bunun sesini dinletelim. Şöyle. Yakınlaştır da kulaklığın yanına. Sesi gayet güzel, net geliyor. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.